Herkese merhaba, ben Mehmet Pişirici. Bugün sizlere an itibarıyla, yani Ağustos 2023 itibarıyla satın alabileceğiniz en iyi taşınabilir SSD olan SanDisk Professional Pro G40 modelinden bahsedeceğim. Şimdi bunun satın alabileceğiniz, şu an için satın alabileceğiniz en iyi disk olduğunu sadece ben söylemiyorum. Sadece test sonuçları söylemiyor. Aynı zamanda onlarca SSD testi yapan ve bu konuda artık bir otorite olarak kabul edilen Tom's Hardware sitesine göre de şu an için satın alınabilecek en iyi taşınabilir SSD bu. Thunderbolt destekli bu diskin önce kutusuna bakacak olursak şöyle basitçe bir kutusu var. Zaten kutusunda yazan bütün özelliklerden birazdan bahsediyor olacağım. Kutunun içinden diskin kendisi çıkıyor. Bir de şöyle yaklaşık işte bir karışlık 20 santimlik kadar iki ucu Type-C olan bir Thunderbolt 3 kablo çıkıyor. Bu diskte kablo önemli. Daha uzun bir kablo almak isterseniz bunun Thunderbolt 3 uyumlu olduğundan emin olmanız gerek en iyi hızı alabilmek için. Diskin kendisine bakacak olursak ben bu diski satın almadan önce çok incelemesini okudum. Bir sürü incelemesini de izledim. Ama hepsinde sanki böyle bana daha ufak ve daha metalimsi bir yapıdaymış gibi geldi. Ama kendi yapısı oldukça sağlam. Arka tarafı silikon, ön tarafı metal ama içi tamamen dolu olduğu için termal pedlerle böyle tok bir ses geliyor. Ve boyut olarak şu SanDisk Extreme Pro ile karşılaştıracak olursak neredeyse aynı boyuttalar diyebiliriz. Çünkü zaten ikisinin içinde de M.2 SSD var. Dolayısıyla en az M.2 SSD boyutunda olmaları şart. Bu diskin tasarım özellikleri de bundan önce incelediğim SanDisk Professional'ın Pro Blade'i vardı. Yani hani renkler olsun, işte tasarımdaki öğeler olsun, genelde hep birbirini tamamlayacak şekilde yapılmış. Ön yüzü oldukça sade. Şu altında zaten yanmadığı zaman belli olmayan bir ışığı var. Arka yüzü de Extreme Pro'nun arka yüzüyle aynı dokuda, böyle silikonumsu plastik bir dokuda. Videoya 120 ile giriş yaptık. Hani diski alladık pulladık. Şimdi diyeceksiniz ki bu söylediklerinin altını doldurabiliyor mu bu disk diye. Hemen önce her zamanki gibi Mac tarafına bakıyoruz. Bu Mac kullanıcılarının yüzünü güldüren bir disk. Çünkü bildiğiniz gibi Mac'lerde ya Thunderbolt olacak, yani ya 40 gigabit'e çıkacaksınız ya da 10 gigabit'te kalacaksınız. İlk söyleyeceğim şey, bu disk de SanDisk Professional Pro Blade gibi APFS olarak formatlanmış geliyor. Yani aslında SanDisk Professional bunu daha çok Mac kullanıcılara yönelik sunuyor. Ama bu tabii ki hani geride alınamaz bir işlem değil. Bunu Windows'ta da kullanabiliriz. Birazdan onu da size göstereceğim. Şimdi Mac tarafında yaptığımız ilk test Amorphous Disk Mark testi. Burada aldığım sonuçlar şu an ekranda göreceksiniz. Okumada 3110 MB ve yazmada da 2603 MB Bu hızları alabilmek için Thunderbolt'a çıkmak zorundasınız. Şimdi genelde şöyle bir soru oluyor. İşte Thunderbolt 40 gigabit ama neden hızlar bu civarda? Thunderbolt veri yolunun tamamı 40 gigabit. Bunun tamamını veri aktarımı için sunamıyor. Mac tarafındaki bir sonraki testimiz Blackmagic Disk Speed Test. Burada şimdi ekranda göreceksiniz. Yazma hızlarımız 2492 MB saniye, okuma hızları da 2688 MB saniye. Bu disk ilk geldiğinde ben Instagram'da paylaştığımda bu diskin özellikle Mac tarafındaki sıcaklık değerlerini merak edenler ve o konuda bilgi vermemi isteyenler olmuştu. Onun için bu <laughs> ekran görüntüsü de onlara gelsin. Ben bu diski 10 dakika boyunca sürekli okuma yazmaya tabi tuttum ve bunun sonucunda görebildiğim en yüksek değer 45 derece. 45 dereceden daha yüksek bir değeri ben iki tarafta da, yani ne Mac'te ne Windows'ta bu diskle göremedim. Tabii ki bu sizin iş yükünüze, iş yoğunluğunuza göre değişebilir. Şimdi gelelim Windows tarafına. Windows tarafına en başta söylemiştim bu APFS olarak geliyor diye. Bunu Windows'ta kullanabilmek için formatlamanız gerekiyor. Bunun için de diski taktıktan sonra disk yönetiminden ister NTFS ister exFAT formatlayabilirsiniz. Formatlamazsanız Windows gezgininde görünmeyecek. Onun için hani bozuk mu acaba değil mi diye yanılgılara düşmeyin. Şimdi Windows'ta ilk baktığımız yer Crystal Disk Info. Crystal Disk Info'da şunu görüyoruz. Bunun içindeki M2 SSD'nin Western Digital'ın Black SN750E olduğunu görüyoruz. Bu diski bir daha nerede görmüştük bundan önce? O da ProBlade'de, yine SanDisk Professional ProBlade'in kartuşlarının içinde aynı diski görmüştük. Bundaki diskle M2 ile bundaki yeni diskteki M2 birbirinin aynı. Windows tarafına gelmişken söylemek istediğim bir şey de bu diskin içinde iki tane bridge çipi var. Yani iki tane USB PCI köprüsü var. Bunların bir tanesi Thunderbolt, bir tanesi de USB 3.2 Gen 2. Dolayısıyla bilgisayarınızda Thunderbolt portu olmasa bile 3.2 Gen 2 portu üstünden bunu kullanabilirsiniz. Siz normalde Thunderbolt çalışıyorsunuzdur. Thunderbolt üstünden işlerinizi yapıyorsunuzdur. Ama birine dosya vermeniz gerekir, işte görüntü vermeniz gerekir. Onun bilgisayarında Thunderbolt yoktur. Bu ikinci çip olmasaydı, bunun olmadığı diskler de var. Olmasaydı siz bunu normal USB üzerinden bilgisayarla iletişim kurmasını sağlayamıyor olacaktınız. Windows tarafında Thunderbolt 4 port olan bir bilgisayarda Crystal Disk Mark ile aldığımız hızları şu anda ekranda görüyor olacaksınız. Okumada 3096 MB saniye, yazmada da 2681 MB saniye. Bu hızların Mac tarafındaki Amorphous Disk Mark sonuçlarıyla çok birbirine yakın olduğunu söyleyebilirim. Windows'taki bir sonraki testimizde Atto Disk Benchmark. Atto Disk Benchmark'ta da Aldığımız hızlar yazma için 2,11 GB saniye, okuma için de 2,84-87 arasında gigabyte saniye. Atto'daki test yöntemi işte kullanılan test dosyalarına göre bu Crystal Disk Mark'tan biraz daha farklı sonuçlar verebiliyor. Son olarak gelelim Disk Bench testine, yani dosya kopyalama testine. Beni sürekli izleyenler biliyordur. İlk defa izleyenler için söyleyeyim. Yaklaşık 30.000 gerçek dosyadan oluşan ve yaklaşık boyutu 50 GB olan bir test klasörüm var. Bunu bilgisayarın SSD'sinden taşınabilir SSD'ye kopyalıyorum ve bunu yaparken Disk Bench kullanarak tam süreyi ve tam ortalama hızı ölçmüş oluyorum. Şimdi bu diskle elde ettiğim sonuçları bakacak olursak yaklaşık 37 saniyede kopyalamayı başarmış ve buradaki aktarım hızı ortalama saniyede 1367 MB. Bu çok <laughs> iyi bir hız, çok muazzam bir hız. Hatta benim şimdiye kadar test ettiğim SSD'ler arasındaki en iyi, en hızlı disk olmuş oluyor bu şekilde. Bunu yakın olanlar mesela ProBlade Transport, yine SanDisk Professional. Bu 41,5 saniyede çıkmış aynı testten. Yani yaklaşık 4-4,5 saniye gibi fark var. Ve onun da ortalama hızı 1234'müş. Ama bunun bağlantı protokolü USB 3.2 Gen 2x2. Bununki Thunderbolt. Bu bir yandan evet bunun için bir avantaj hızlı olması. Ama bu Thunderbolt'un da ne kadar hızlı olduğunu gösteriyor. Bunu hemen Extreme Pro'nun ikinci versiyonu ile yine Gen 2x2 ile karşılaştıracak olursak Extreme Pro'nun ikinci versiyonu bu testi 50 saniyede bitirmiş. Yani ikisi arasında 13 saniye gibi önemli bir fark var. Ve Extreme Pro'nun ortalama hızı da 1030 MB saniyeymiş. Sonuca gelecek olursak SanDisk Extreme Pro'nun ikinci versiyonu videosunda bahsetmiştim. Son dönemde SanDisk'in biraz başı ağrıdı bu disklerden dolayı. Çünkü çok fazla hata vermeye başladı diskler ve hani SanDisk güvenilir bir marka olarak görüldüğü için sektördeki profesyonel işte DIT'ler vesaire çok kullanıyordu. Onlar için görüntü kaybı çok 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 kritik bir hata. Dolayısıyla artık SanDisk'ten özellikle bunlardan hani portable'lardan uzaklaşmaya başlamışlardı. SanDisk işte bunu üzerine çalışıyoruz dedi. Sonra bir güncelleme yayınladı. Hani güncellemeye rağmen bazı sorunlar yaşadığını söyleyenler vardı. Şimdi bu disk için araştırdım. Bu disk için de Extreme Pro kadar olmasa da yine de 1-2 şikayet var ve hani veri kaybından ziyade işte okuma durumunda kararsız kaldı, işte bağlantının kesildiği vesaire gibi. Şimdi ben bu diski 2 haftadır kullanıyorum ve hızlı bir disk olduğu için de kullanmaya devam edeceğim. İşte muhtemelen iPhone 15 zaten Thunderbolt'la gelecek. Onda bile kullanılabilecek bir disk. Ama hani bu 2 haftalık süreçte Herhangi bir sorun yaşamadım şimdiye kadar. Tabii ki bu yaşamayacağım anlamına gelmiyor. Ama hani alma kararı verirken sizin de ekstradan belki araştırmanız ya da bu sorun ihtimalinin farkında olmanız gerekir. Onun dışında videonun başında söylediğim gibi şu an için satın alabileceğiniz en iyi taşınabilir SSD nokta diyorum. Ve bu videoyu burada kapatıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben Mehmet Pişirici. Sizleri görmek çok güzeldi.